İhtiyaç listesi de böyle. Şimdi velilerden sorularımızı alalım. Buyurun. Belgin hocam, benim çocuğum karnabahar yemiyor. Karnabahar çıktığı gün çocuk eve aç bir ilaç geliyor. Ben okulda yönetmeliğe de bildiririm gerekirse karnabahar pişmesini istemiyorum. Bu okulda karnabahar pişmeyecek. Şimdi şu...
Pardon da bay, özür dilerim bir gün öğretmenim. Çocuğumuz o günkü çıkan çorbayı yesin ya ne var? İki dilim fazla ekmek alsın çorbayı bana bana yesin. Yemin edeyim karnabahardan iyi tutar.
Hanımefendi olur mu öyle şey ya? Sizin çocuğunuz ekmek bana bana versin o zaman.
Benim kızı da bayılıyor karnabahara, ne öğrenecek?
Ha ben sizinle muhatap olmak istemiyorum. Abla uyan ya. O benim şarj aletim mi İrem?
Ya.
Ver şarj aletimi geri.
Şarjın yüzde kaçta?
Yüzde sıfır şarjım.
Ya oha!
Geri zekalı.
Ya telefonu bozacağım ya.
Eğer ölürsen peşini bırakmam bak. Ben buradan çıkana kadar eşyalarıma dokunmayacaksın. Kabuslarına girerim. Seni geceleri altına işetirim bak.
Keşke senin yerinde ben olsaydım.
Ay. Alo. Ay ne yaptın anne? Ay ne yapayım, ben de merdiven çıktım da. Ben size sonra arayayım olur mu? Tamam anneciğim, acil değilse oldu. Ay, manyak karı ya, yediğim dört arıyor, canım çıktı. Ay kim bu gereksiz kız? Ah. Efendim anne kız. <laughs> Ay beni özledin sen. Yerim seni, ne yaptın? Ay dur iki dakika oturayım. Ay çocuğu da yere atmışım, hiç haberim yok. Ne yaptın kız? İlahi
Abla biz geçen gün kavga ettikten sonra ben inşallah ölürsün dedikten sonra ben tövbe ettim, sen niye öldün ya?
Onlar benim küpelerim mi İrem?
Tövbe bismillah, anne ablam hortladı ya.
Ver şunları ver.
Al ya.
Öbürünü de ver.
Nasıl olsa hoca seni tabuta koyarken geri alırım.
Allah Allah, nasıl olacakmış o iş?
Öbür dünyaya dünya malı gitmez de ondan cicim.
Ben de diyorum niye ben öldüm de İrem ölmedi? Dünya malı dünyada kalıyormuş da ondan.
Ya uf, ölen sensin yine beni gömüyorsun ya. Böyle ölmem cicim, bari füze atsaydın. Oha, gerçekten ayrılmışlar mı ya? Aleyna kanka saçmalama. Yanlış biliyorsundur.
Kız siz niye böyle namkörsünüz kız?
E, bir dakika kanka ya. Ne oldu anne?
Kaç saat olmuş okuldan geleli? Bir insan gelip sormaz mı anne ne ettiğin günün nasıl geçti, gel bir sarılayım öpeyim.
Ya anne geldim ya yanına ya.
Ne zaman geldin kız, ben niye hatırlamıyorum?
Ya Allah'ım ya. Ya bana meyve suyu kattın ya cicim. Unuttun mu? Sonra sana sarıldım. Saçın ne güzel olmuş dedin ya.
Hmm. Ay aman annem şaka ediyorum, akşama ne yemek yapayım, ne yiyeceğim?
Ya anne ne olur babama söyle de etli ekmek yaptırsın ya.
Recep in the house. Give me the music. Bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama testiyle doktora başvurmuş. Doktor da demiş ki git o palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da benim.
Дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули.